Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Resulü'nün nezaketi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar ince ve hassas bir kalbe sahipti ki bir gün yere tüküren bir adam gördüler. Mübarek simaları birdenbire kızardı ve oldukları yerde kala kaldılar. Sahabi koşuştu, tükrüğün üstünü kumla örttü. Ondan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yollarına devam ettiler. Elbiselerin düzeltilmesini emreden, giyim kuşamda pejmurdeliği hoş görmeyen Hazreti Peygamber aleyhisselam, saç ve sakalların dağınıklığını da tasvip etmezlerdi. Nitekim bir gün Resulullah aleyhisselam mescitteyken saçı sakalı karışmış bir adam çıka gelmişti. Hazreti Peygamber aleyhisselam eliyle ona saç ve sakalını düzeltmesini işaret etti. Adam bu emri yerine getirdiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bu hal herhangi birinizin şeytan gibi saçı başı dağınık dolaşmasından daha güzel değil mi buyurdular. Yine Hazreti Peygamber aleyhisselam bir gün saçı başı darmadağınık bir adam görmüşlerdi. Hayretle, niçin bu adam saçlarını yıkayıp taramıyor buyurdular. Üzerinde kirli elbiseler bulunan bir kimseyi gördüklerinde de, bu zat elbiselerini yıkayacak su bulamıyor mu buyurarak Müslümanların temiz ve tertipli olmaları gerektiğini ifade ettiler. Bir başka seferde yine üstü başı dağınık olarak huzuruna gelen bir adama, malın var mı, halin vaktin nasıl diye sormuş. Adamın maddi imkanının iyi olduğunu bildirmesi üzerine, o halde Allah sana mal verince eseri üzerinde görünsün diye onu ikaz etmişlerdir.
Başka bir hadislerinde de Allah kuluna verdiği nimetin eserini onun üzerinde görmeyi sever buyurmuşlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin örnek şahsiyeti, merhamet, nezaket, zarafet ve rikkat-i kalbiyenin zirvesini teşkil etmiştir. Kaba bir kimsenin ey Muhammed, ey Muhammed diye defalarca bağırmasına rağmen her defasında yumuşak bir üslupla buyur, isteğin nedir diye mukabelede bulunarak muhatabının kabalığına karşı daima nezaketle davranmışlardır. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüksek nezaketleri sebebiyle misafirlerine bizzat kendileri hizmet ve ikram ederlerdi. Çocukluğunda dahi hiçbir kimse ile nezaketi zedeleyici bir münakaşa ve mücadeleleri olmamıştı. Peygamber Efendimiz aleyhisselam kendileri böylesine yüksek bir nezakete sahip olmakla birlikte ehli beytini de bu ahlak ile yetiştirmişlerdir. Salat ve selam Efendimiz'e, al ve ashabına, ehli beytine olsun. Amin. Cenab-ı Hak bize de peygamberi nezaketi nasip eylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.